Olay şu. Birincisi mutluluk sonuç eksi beklenti. Burada tabii bu tartışmaya açık bir konu ama değerleri yerine koyunca genelde tutuyor. Şöyle ki siz işte bir sonuç bekliyorsunuz. Yani bir araba alacaksınız. Almak istediğiniz araba iki birimlik değerde. Ford Focus mesela. Ama beklentiniz beş birimlik bir değer. Ee, o da işte Lamborghini. Ford Focus'u aldınız, şu anda bir arabanız var. Ee, ama sizin beklentiniz büyük beş A, yani beş birimlik bir değer. Aldığınız iki A, bu ikisinin e, sonucu eksi oluyor. Eksi üç A oluyor. Yani negatif değer, siz mutlu olmuyorsunuz. Bu hayatın her tarafında e, uygulanabilen bir yöntem. Beklentiniz sizin mutluluğunuzu belirliyor. Mutluluk kanaattedir zaten. Hani bu da çok söylenen bir şey. Şu an biz işte e, şey olduk, atıyorum işte beş birimlik bir sonuç elde ettik. Beklentimiz üç aydı. İşte sonucumuz pozitif. Mutlu muyuz? Mutlu oluyoruz. Evet, ama bunun sürekliliğini sağlamak e, da önemli. Sürekli mutlu olmak da şöyle oluyor. Bunun başlığı da ortam değişikliği diyebiliriz. Şurası mutluluk değeri olsun. Burası da zaman, T zamanı. Mutlu oldunuz. İşte sonuç iki A beklentiniz. Bu yavaşça düşüyor arkadaşlar. Tamam. Şurası T bir anı olsun. Bu T bir anında mutluluğunuzun tekrar yükseldiğini düşünelim. Tekrar yükseldi. Optimal seviye. T iki anı tekrar düştü. Tekrar yükseldi. Mutluluk bu dalgalanmadır aslında. Hayatın kendisi bu dalgalanmadır. T bir anını oluşturacak şey ortam değişikliği. Yani mutluluğu tekrar yukarı değiştirecek şey rutinin bozulması, bir değişiklik, yeni bir deneyim. Örneğin arabanızı aldınız, şuradasınız, mutlusunuz ve artık aynı şeyleri yapıyorsunuz. Aynı arabayla aynı şeyleri yapıyorsunuz. Mutluluk düşüyor, düşüyor, düşüyor. Bu arabayla bir tura çıktınız, bir dünya turuna ya da bir arkadaşınızla, bir sevdiğinizle, birisiyle ya da farklı bir şey yaptınız. Tekrardan mutluluğunuz yükseliyor. Bu da aslında mutluluğun sadece maddiyata değil, deneyimlere, sürekliliğin sağlanması için deneyimlere bağlı olduğunu gösteriyor. Burası tek seferlik birim anı, T anındayken burası ise süreklilik e, gerektiren bir süreç. Yani siz T anında mutluluğu yakalayabilirsiniz ama devamlılığı sağlamak için e, sürekli olarak farklı deneyimler, farklı e, süreçler yapmanız gerekiyor. E bu da tabii benim her zaman söylediğim, bu ikisinin olması da dengeyle mümkün.